Merhaba birden fazla kişi takipçileri. Normalde ben giriş konuşmalarını beceremem ki vlog çekerken hiç beceremem. Robot gibi sesimden de anlayabilirsiniz. O yüzden kayıt dışı bir giriş konuşması yapıyorum. Bu videoda arkadaşım ile 30-40 kilometrelik bir tur yapmayı düşündük. Fakat sonradan çıkan sert rüzgar nedeniyle turu kısa tutup bitirdik. Ben de rüzgardan ve kameradan anlaşılmayan sesler yüzünden videoyu olduğu gibi değil de o an trafikte başımıza gelen olayları kesip koydum. Alt yazıları kesinlikle açmanızı tavsiye ediyorum çünkü her bir konuşmayı oraya yazacağım. Malum anlaşılmıyor. Umarım sıkılmazsınız. İyi seyirler.
Oo, frenler çok iyi ya. Oo, oo, oo. Yeşil yanıyor abi. Kamikazeler. Böyle ölmezsin. Biraz daha telefona bak. Yola kay. Abi çık. Ay ay. Acaba dolmuşçu bizi ne zaman sıkıştıracak? Oha lan, sinyal verdi. Sinyal verdi lan, ben çok. Dursun ya. Arama yeşil yanınca sprint atacağız, tamam mı?
Sen kalkarsın. Ben kenara geçeyim.
Ha? Olsun. Direkt sprint var.
İnsanlar geçiyor.
Yeşil yanınca oğlum. Allah razı olsun, yoksa görmemiştim. Ne oldu lan, korna çalıyordu.
Oho Ramazan. Hadi lan. Oo, sıfır rüzgar artı sıcaklık. Mükemmel.
Bir abi 19 kilometre var. Bir araba var.
Oğlum biliyorum da şu an rüzgar yok ve sıcaklık çok güzel geliyor ondan. Yandı bak. Oha taş. Lan sprint atacaktım ya. Araba geliyor.
Araba. Bu da hep araba geliyor.
Yo, ben ilk defa arabayla karşılaşıyorum. Araba geçsin sprint atacağım.
Daha bir yere gir abi.
Aynen şuraya gel çabuk. Ya bir tane daha. Hadi hadi geç hadi. Ne yapıyor lan o?
Gözlerin olası oldu.
Ben sprint atıyorum Ramo.
Hani senin sinyalin, hani o verdiğin sinyaller, yalan mıydı birer birer? Artık sana güvenemem ki. Kapıyı açmazsın değil mi abi? Aa! Az daha vuruyordum, ödüm koptu. <laughs> Aklıma geldi biliyor musun aşağı?
Işığı kapatsam elimde.
Saçma bir ses çıkardım ama ışığı da görmedi adam ya. Şunu şöyle yapayım da. Adamın dibi. Sinyalini gördüm ama yine selektör yaptım. Uyanayım diye. Ramazan yine geride kaldı. Ha. Ramazan yine geride kaldı. Geç geç geç. Çıkma çıkma çıkma.
Abi. Taksici abi. Yetişkin bir taksici günde 30 kez önünüze kırabilir.
Geç abi. Bekir abi bunu ikimiz var.
Lan dur. Kurallara uy. Allah Allah.
Adam kurallara uyuyor.
Tabii oğlum uyacaksın. Biz başkalarına kızıyoruz. Değil mi? Oğlum şuradaki çukurları neden kapatmıyorlar ya? Lan yaya olsak bu ışık bu kadar uzun yanmaz harbi diyorum ya.
Vallahi lan.
A few moments later.
Alet mi bozuldu, ne oldu? Yo dedi ki bana niye bana dedi ya. Bu araba burada kalsaydı biz orada kamerayla çalışacağız.
Ha?
Yok orada da şu an.
İkisi aynı anda yanıyor. Bak şu sağa dönenler var ya.
Evet.
Onların yüzünden bu da ikisi aynı anda yanıyor. Bak.
Orada kaza oluyor.
Aynen. Ya abi tersten gelirim, manyak mısın ya?